Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün neredeyiz? Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız.
Evet.
Bizim her zaman geldiğimiz bir yer. Sizlere de göstermek istedik. Bugün burada şu an kahvaltı yapacağız. Evden hazırladık, getirdik. Mağlova kemerini gezeceğiz. Göl var. Gölün oraya gideceğiz. Orayı göstereceğiz. Seyir kulesi var. Oraya da gideceğiz inşallah. Oraları göstereceğiz. Bugün buradayız. Kent Ormanı'ndayız.
Küçük bir hayvanat bahçesi de var. Küçük birkaç tane hayvanın bulunduğu. Belki o tarafa da bir geçeriz çıkarken.
Evet. Hı hı.
Oraya da uğrarız.
Keçiler vardı değil mi? Yavru keçiler.
Keçi, evet, küçük keçiler var.
Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız yani. Bütün gün burada gezeceğiz, dolaşacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz, kahve içeceğiz. Kahve içmek için de çok güzel bir yer var. İnşallah eğer gidersek oraya da bir uğrarız. Bakarız, bir kahve içeriz, soğuk kahve. Şu an burada ama hava güzel. Gerçekten güzel. Bak hafif esiyor. Saçımdan belli oluyor mu? Es. O zaman videoya geçelim. Görüşürüz.
O zaman.
Hava çok sıcak değil mi Oğuz?
Yanıyor. Oturduğumuz yer ne güzel gölgeyle esiyordu.
Gerçekten oturduğumuz yer çok güzeldi. Arabaya bindik. Araba resmen yanıyor. Şu an çıktık. Seyir Kulesi'ne doğru gidiyor. Göl, Seyir Kulesi, Mağlova Kemeri, o tarafa doğru gidiyoruz. Zaten bütün tabelalarda her şeyi gösteriyor. Göle gitmek istiyorsanız göl yazıyor. İşte kamelyalar yazıyor, oturacak yerler vesaire. Tüm hepsi tabelalarda yazıyor. Ok yönüyle gösteriyor. Nereye gitmek istiyorsanız kolayca bulabilirsiniz.
Ha, buraya gelmek istiyorsanız da Kemerburgaz Kent Ormanı yazarsanız Yandex'te çıkıyor. Direkt zaten Kent Ormanı yazdığınız zaman konum getiriyor.
Evet. Evet. Gidiyoruz. Orada görüşürüz. Sonlarına doğru gölde maalesef su kalmıyor. Sular burada çekiliyor.
Normalde biz her zaman karşı kıyısına doğru geliyoruz gölün. O gördüğünüz karşı kıyıların orada masalar oluyor. Oturacağımız yerler oluyor.
Şuralarda.
Tam kameranın açısındaki olduğu bölümde ağaçların arasında. Şimdi biz seyir kulesine gideceğimiz için seyir kulesi gölün bu tarafında. Yani gölün hem sağında hem solunda dilediğiniz gibi oturabileceğiniz.
Evet, burada ama şey yok. Oradaki gibi masalar yok. Burada kendi sandalyenizde, masanızda gölün kenarında isterseniz oturabilirsiniz. Şu an kimse oturmuyor çünkü hava çok sıcak, güneşli.
Gölün gören kısmında yok masalar bu kısımda ama üst tarafta masalar mevcut. Mesela arka tarafına doğru kamerayı çevirebilirsen bu kısımlarda karşısında masalar da var. Gölü gören kısmında masalar da mevcut. Orası daha güzel oluyor.
Karşı tarafı diyorsun değil mi? Şu an bulunduğumuz yer değil. Gölün şu karşı tarafından bahsediyor.
Evet, mercekli.
Karşı tarafında tam böyle tepede göl kenarında olmuyorsun. Yukarıda oluyorsunuz ama göl tam böyle altınızda kalıyor. O şekilde oturabilirsiniz. Çok güzel. Ama yazın ortasında sonlara doğru bu yıl çekilmemiş su ama geçen sene Temmuz ayında ortalarında tamamen burası kuraktı.
Tabii geçen seneki yağış oranına bağlı olarak da etkiledi tabii ülkemizdeki malum su sıkıntısı.
Çatlamıştı tabii. Evet.
Geçen sene
Geçen sene Temmuz'da aslında hiç su yoktu.
biz geldiğimizde çok şaşırdık. Biz buraya yürüyüşe geliyoruz normalde. Hiç su kalmamış. Yani komple kupkuruydu, direkt bildiğiniz topraktı burası. Evet, şimdi o zaman seyir kulesine doğru devam edeceğiz. Zaten çok bir mesafemiz kalmadı. Birkaç dakikamız var.
Evet, Seyir Kulesi ve mağlovakemeri.
Evet, şimdi araçla gitmemiz gerekiyor. Buradan yaklaşık tahmini hatırladığım kadarıyla bir 5 dakika kadar sürer. Yürüyerek gidilmez. Uzak yürüme mesafesi, dik rampalar da var. Onun için arabayla bir 5-10 dakikalık bir yolumuz var. Hadi o zaman.
Evet, zaten önünde durabiliyoruz.
Aynen, o zaman devam edelim. Haydi.
Evet, şimdi geldik.
Seyir tepesindeyiz.
Seyir Kulesi'nin evet önündeyiz. Bakın.
Uzun bir yol bizi bekliyor.
<laughs> Bu sıcakta da nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum ama sen çıksana.
Deneyeceğiz, göreceğiz. Anca beraber kanca beraber.
Sen çık göster, olmaz mı?
Hadi gel beraber yavaş yavaş.
Çıkalım bakalım o zaman. Tamam, hadi yavaş yavaş hep birlikte.
Evet, yolumuz uzun.
Evet.
Dikenli, taşlı, topraklı. Ama manzarası güzeldi. Bakalım.
Evet.
Bıraktığımız gibi güzel mi? Hala.
Biz çıktığımızda ama şeydi. Evet, kıştı. Biz genel olarak kışı seviyoruz, değil mi?
Araba çarpmaz. Aynen.
Genel olarak biz kışçıyız. Kışı seviyoruz.
Maksimum 25 derece olsun.
Hadi bismillah.
Şuraya öyle tutun.
Birinci adımı tamamladık daha. Daha bak orası yol.
Anlatmaya gerek yok. Daha çok yol var.
Bakalım nasıl gideceğiz. Of, hadi çıkıyoruz o zaman.
Hadi.
Burayı çabuk geçelim. Burası güneş. Tamam ya. Ya hiç sportif değiliz ya. İki merdiven çıktık, ne hale geldik.
<laughs> Dedikten sonra ben. Esiyor.
Hadi.
Arkası şu an bile güzel gözüküyor.
Hadi gel, yukarısı daha güzel. Hadi gel. Yavaş yavaş ısınmaya başladı. Biz de yakalayalım boşluğu.
Sallanıyor.
Aynen gel bir şey olmaz.
Çık.
Hadi.
Çabuk. <laughs> Yalnız sallanıyor.
Hadi gel.
Çabuk yukarı çık.
En yukarıdan düşelim.
Daha da <laughs> evet, düşeceksek ölelim, sakat kalmayalım. Aşağı inmiyorum ben, yukarı çıkıyorum.
30 sene Allah korusun. O yukarı.
Düşeceksek bari. Aa bak buradan göl gözüküyor.
Yukarı çıkmak daha güzel.
Göl gözüküyor. Göster istersen. Mağlova kemeri. Şurada. Şurada. <laughs>
Birazdan oraya gideceğiz inşallah.
Evet.
Burayı bitirdikten sonra. O zaman devam ediyoruz. 5 minutes later. Evet, sonunda zafer.
Nasıl canım? Bayağı yüksekteyiz şu an. Oh.
Nasıl esiyor?
Oh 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 oh. Olsun. Bir dahakine buraya kamp sandalyeyle <laughs> işte çıkalım.
Değil mi şuraya?
Bak. Şurası boş. Bak.
Şurada kahvaltı yapıyorduk bak.
Şurası boş.
Şöyle etrafı gösterelim bir. Değil mi?
Göster. Hı.
Gölün orada bak biri sandal yapmış. Görüyor musun? Sandalla Yunus ya da sandal. Bak tam orada. Gördün mü?
Yakınlaştırıyorum. Evet. Aa! Aa!
Saldırı.
Aa!
Kamerayı sakın düşürme.
<laughs>
Kamerayı düşürme.
Oğuz o ne ya? Yürü.
Gel.
Yürü.
Gel. Saldırıya uğradık.
<laughs> Bu tarafını da göstermiş olalım.
Taraf mercekte şu an kamerada görünen taraf. Bizim normalde geldiğimiz gölün karşı kıyısı. Buradan da yukarıdan kuş bakışı olarak görebiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Yürüyüş parkurları olsun, ortam olsun güzel. Yalnız burada mangal yapılmıyor. Ne gölün bu kısmında ne de karşı kısmında mangal yapmak yasak. Buraya yakın Kemerburgaz Ormanı var. Yaklaşık arabayla 10 dakika kadar sürüyor değil mi?
Kemerburgaz Ormanı'nda da şu an yasak. Belgrad Ormanı'nda yasak. Zaten çoğu ormanda yasak. Ayvat Bendi Tabiat Parkı'da sanırım. Orada şu an yakılabiliyor. Her yaz uygulandığı gibi bu yaz da belli yerlerde sadece yakılabiliyor.
Ayvat Parkı. Zaten buraya uzak değil herhalde. Araçta kaç dakika?
Hı hı. Çok yakın.
15 dakika falan herhalde.
Çok yakın. Ama burası genel olarak da zaten yasak olmasa da yasak.
Ve bu her zaman bu dönemlik değil.
Burası her zaman. Evet.
Genel olarak yasak.
Şöyle tekrar bir gösterelim.
Güneş
Manzarası çok güzel gerçekten.
Mis.
Buradan şimdi nereye gidiyoruz?
Mağlova su kemeri.
Su kemeri.
Evet.
Zaten orada kamerada gördünüz az önce. Yol üzerinden devam edip bir şekilde sapaklardan, rampalardan zaten birazdan görürsünüz nasıl geçeceğimizi.
Yo, oranın yolu çok kötü değildi.
Yürüyüş
Yolu güzel, yürüyüşü birazcık sorun.
yolu birazcık sanırım sıkıntılıydı bizim geldiğimizde. Şimdi bakalım düzelmiş mi yoksa yine bir macera yapacak mıyız?
Evet. Hadi bakalım, inelim.
Hadi o zaman devam edelim.
Size üstten gösterelim. Aşağı inmeye çalışacağız. Daha önce inmiştik. Şu an yolu nasıl bilmiyoruz. Aşağı inilebiliyor. Ama yolu biraz kötü dediğimiz gibi. Üstten çekelim. Aşağıda inmeyi deneyeceğiz.
O zaman gel üstten bir gösterelim.
Doğru. Kendimize kıydık arkadaşlar.
Kararsız kaldık. Çıkalım mı çıkmayalım mı dedik.
Çünkü yolu kötüydü. Biz kışın da gitmiştik yine. Yine bir serinlikte inilebiliyor ama şu an biraz hava sıcak, biraz demeyeyim 40 derece falan.
Şimdi şöyle çıkış yolunu gösterelim. Daha doğrusu iniş yolunu. Şimdi şöyle oluyor. Şuradan böyle aşağı doğru geliyorsunuz. Geldiğiniz zaman burası çıkmaz yol.
Zaten buraya gelene kadar tabelada gösteriyor Mağlova kemeri diye.
Evet, buraya gelene kadar Mağlova kemeri diye gösteriyor. Yolun sonu bu şekilde. Burada yol duruyor. Şu yan kısımdan patika yol. Buradan böyle aşağı doğru inmemiz gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş inelim bakalım. Gelebiliyor musun?
Ben geliyorum şu an.
Geliyor.
Selam. Senin kameran açık mı?
Açık.
Bu yollar daha iyi. Canım benim.
Sivas'ta ne yollardan geliyordun değil mi sen? He? Sivaslı ya. Bunlar sana düzlük. Bunlar sana yayla.
Abart.
Patikaya bak, patikaya maşallah.
Göster yolu.
Yolu görüyorsunuz.
Ben geç.
Anlatmaya gerek yok.
Ay ben korkuyorum.
Gir. Korkma, yürü. Pardon.
Hadi ben mi gireyim sen mi giriyorsun? Gir. Dur.
Ben <laughs> geçemiyorum.
Gel çevre yoluna dön gel. Hadi gel ben giriyorum gel sen.
İnşallah arkadan başka gelen yoktur.
Gel ben girdim çevre yoluna. Gel korkmadan gel.
Korkmuyorum da otlar batıyor.
Şimdi sağdan mı soldan mıydı? Büyük ihtimalle soldandır. Niyeyse sol diye hatırlıyorum ama.
Hayır, sağ.
Bence sol.
Bence sağ.
Bence sol.
Sağ?
Ben sola doğru gidiyorum.
Ya tel var orada. Sağ bence.
Sol sol gel bak.
Bekleyecek misiniz?
Bilmiyorum doğru gidiyor mu biz de bilmiyoruz.
Ben onu bekliyorum şu an.
Bence o taraftan olması daha mantıklı. Burası aşağı gidiyor çünkü.
Şöylecim gel gel.
Oradanmış.
Oradan mı?
Gel nerede buradan gidiyor yani yol.
Vallahi sana çok güvenemiyorum ha.
Gel.
Ya bilmiyor musun?
Navigasyon yok.
Vallahi arkamızdan da geliyorlar.
Gel deneme yanılma.
Oğuz bence o taraf.
Şöyle. Bir dakika bekle bakayım orada.
Çile. Buraya gelene kadar canımız çıktı. Olduğumuz yeri göstersene yeri.
Uçurum yol yok. Patika.
Şuradan iniliyormuş ama çok dik.
Şuradan aşağı iniş var. Ama sizin de gördüğünüz gibi hatta şu kayanın üstüne şöyle biraz çıkayım. Sizin de gördüğünüz gibi inanılmaz dik rampa burası. İnilir ama risk almaya değer mi? Bilmiyorum. Yani şu anda biz bu riski almadık.
Daha önceden gitmiştik. O yüzden tekrar şu an denemeyeceğiz. <laughs>
Evet. Bu taraftan, şu sol taraftan, şuradan soldan giriş var. Girdikten sonra içeriye doğru ileri kısmına, karşı tarafına evet yürüyebiliyorsunuz bentlerin içerisinden.
Karşıya kadar gidiyorsun.
Sanırım Cüneyt Arkın'ın filmleri de burada çekilmişti. Doğru mu? Şöyle öyle bir şey mi vardı?
Galiba evet öyleydi.
Sanırım Cüneyt Arkın'ın bazı filmleri de savaş filmleri, hareketli filmleri burada çekilmiş. Bir şey söylüyor musun canım benim?
İnmeyin. <laughs>
Biz yaptık, siz yapmayın.
İnmenize gerek yok.
Evet, aynı manzarayı yukarıdan da görüyorsunuz.
Çok güzel ama inmeyin hadi ya.
Hadi o zaman yukarı doğru çıkalım.
De Mağlova kemerinin oradan aşağı doğru aynı şekilde çıkışa doğru giderken burada kafeler var sağda. Tabelada zaten gösteriyor.
Tabelada da gösterdiğimiz gibi iki tane kafe bulunuyor. Onlardan birine gideceğiz. Soğuk bir kahve içelim, kendimize gelelim. Daha sonra videoyu kapatalım. Orayı da göstereceğiz tabii size. Çok tatlı böyle Instagram'da gördüğünüz şezlong tarzı güneşlenebilir bir sandalyesi olan o kafeler burada. Şimdi oraya doğru gideceğiz.
Aracımızı da buraya koyduk. Burada hemen tam kafelerin karşısında otopark var.
Evet, arkada.
Şu hemen arka tarafta. Açık otopark var. Aracı da buraya bıraktık.
Zaten girişte ücret verdiğimiz için içerisinde bulunan otoparkların hiçbirine ücret ödenmiyor.
Aynen şu karşı taraftan doğru geçeceğiz. Orada kafeler var. O zaman hadi geçelim bakalım.
Burada da var aynı şekilde şezlong tarzı. Ama biz daha önce de ileridekine gitmiştik. Yine aynı şekilde oraya doğru gideceğiz. Fotoğraf çekildikleri yerde tam orası. Hani böyle Instagram'da atıyorlar atlı karıncalı ormanda fotoğraf çekililen yer.
Şurada evet. Şu anda görünüyor mercekte.
Evet. Yazı sevmiyorum.
En fazla 20 derece yani. 20 derecenin üstü.
Bize göre değil.
Şimdi bir ice americano. Değil mi?
Artık Allah ne verdiyse.
Şöyle ortamı gösterelim bakalım. Evet, ortam fena değil.
Yer bulamayacağız ama sanırım. Evet, şimdi ormanın içinde bulunan zipline ve ip parkurunun olduğu yere geldik. Burada yaş sınırı var sanırım. Çünkü çok yüksek bu ip parkuru. Zipline'da var mı bilmiyoruz ama burada illaki bir yaş sınırı vardır. Şöyle gösterelim hatta. Şöyle.
Parkur çok büyük sayılmaz ama küçük de değil. Ormanın iç kısmına doğru belki kamerada görünüyordur. Göstermeye çalışsın. Şöyle şu tarafta insanlar mevcut.
Evet, bayağı ilerliyor ama yine de.
Ormanın içerisinde evet bir çember çiziyor gibi düşünebilirsiniz. Burası çemberin dış halkası. İçeriye doğru, ormanın içine doğru kıvrılıyor. Çok zor parkur mu dersek yani,
Bence zordur ya yine. Hatırlasana Rize'de nasıl? Yani bu kadar da yükseklik ama bacaklarım titriyordu.
ama Rize'deki daha zordu herhalde. Burası biraz daha kolay olabilir. Ama burası da zor yani. Kolay değil. Bak şu özellikle ileride merdivenler var. Direkt merdiveni yatay yatırmışlar. Onun üzerinden geçmesi sanırım seviye seviye. Birinci seviye, ikinci seviye gibi olabilir. Bak şurada mesela tam karşıdakiler. Şurası mesela çok zor. Şu kısmı görüyorsun. 3 tane merdiveni yan yana yatırmışlar.
Evet.
Gerçekten insanın ayağını titretir.
Ben böyle titremiştim Rize'de.
Evet evet. Bu zormuş. Bu kısım zor. Ama tabii ben yaparım.
Sen yaparsın.
Aynen ben yaparım. Sıkıntı yok. Şimdi buranın devamında şu arka tarafta hayvanların, keçilerin olduğu yer var. Keçilerin olduğu yere de gidebiliriz. Şimdi oraya doğru gidelim.
Şimdi o tarafa doğru.
Şurada çocuklar için ufak bir oyun parkuru var.
Evet, burası çocuklar için.
İleride <laughs> Allah nasip ederse çocuğumuz olursa.
<laughs> Şu an seni şey gibi görüyorum. Atakan Özyurt.
Aynen. Buradan gönderme gibi manifest.
Şöyle.
Çocuklar için enerjisini atabileceği güzel bir yer. Gölgelik.
Evet, çok güzel.
Evet.
Yani diğer oyun parklarından tabii ki de farklı. Onların da ip parkuru bu. <laughs> Macera parkuru.
Evet, enerjisini atabileceği.
Eğlenceli gözüküyor.
Şöyle arka tarafa doğru devam ediyor. Yine burası da bir çember çiziyor olarak düşünebilirsiniz. Zaten hayvanlar da hemen şu ileride solda. Güzel.
Tabii çocuğu olanlar bizim gittiğimiz yer harici, göl harici bir şeyler yiyip içebilmek için burayı daha çok tercih ederler. Ama biz şu an parkurun içinden gidiyoruz sanırım. Şuradan mı çıkacağız?
Hadi bir parkurda biz yapalım.
Bak. Küçük çocuklar için şey var. İnsan sapanı diyorlardı herhalde, değil mi?
Evet.
Karadeniz'de binmiştik, Allah kahretmesin.
Şu değil mi soldaki? Yok. Değil.
Şu.
Ha evet. Çocuklar için olan modeli.
Çocuklar için. Karadeniz'de bindiğimiz yalnız.
O korkunçtu ya.
Direkt zaten o şeydi yani, uçurum.
Sizin için büyük cesaretti.
Adamlar file yapmışlar şu kadarcık. Dedim ki bu file ne için? Bana diyor ki inerken düşmemeniz için. Dedim ki peki sallanırken düşersek geçmiş olsun dedi.
<laughs> Adam yalan söylemiyor. Doğrucu.
Geçmiş olsun dedi. <laughs> Trambolin var.
Ah.
Şu üstteki gördüğünüz tenteli yer ise beyaz. Buz pisti.
Daha önce gelmek kısmet olmadı.
Buz pisti. Evet, oraya daha önce hiç gelmedik.
Fiyatlarını bir araştırmak lazım. Birkaç arkadaşla konuşmuştum ben daha önceden. Fiyatları biraz sanırım pahalıymış ama fiyat bilgisi tam net olmadığı için şu anda bir şey söylemek yanlış olur.
Bilmiyorum. Şuraları göster bak. Çocuklar için go kart var, at binişi var. Ondan sonra küçük bir su alan yapmışlar. Orada şişme botlar var. Yani gerçekten çocuklar için kesinlikle, yani çocuğu olanlar, olmayanlar zaten gelsinler ama çocuğu olanlar kesinlikle gelsin. Yani diğer ormanlardan farklı.
Haydi bakalım. Şu hayvanları görelim.
Normalde burada hayvanlar oluyordu. Keçiler, hayvanlar, hayvanlar, hayvanlar deyip duruyoruz. Minik keçiler, yavru keçiler, bakalım var mı? Bir şey diyeceğim, o şu an uyukluyor biliyor musun? Yemin ederim uyukluyor gölgede.
Gel.
<laughs> Baktı şey yok.
Bu top.
Ya benim çantam sana ne kadar çok yakışıyor ya.
Gel aç olanı bulalım.
Keçiler burada normalde daha fazla keçi vardı. Ama şimdi hepsi gitmiş.
Tüyleri ne kadar güzel.
RDR.
Aynen. EDR.
Bak zıpline. Bak zıpline.
Şaka mı yapıyorsun?
Gel. Ha, şurada su botların olduğu yer var. Orayı da gösteririm çocuklar için. Çocuklu izleyicilerimiz için.
Değil mi? Ne kadar eğlenceli.
Evet. Bir de çarpışan araba gibi de değil. Kendi gücünü kullanıyor. Kendisi gitmeye çalışıyor. O da çok güzel bak. Kendisi yön veriyor. Çok güzel.
Evet.
Bak şurada şey var. Havalı toplar var ya.
Go kart pisti.
Görüyor musun?
Evet.
Ya ne kadar zevkli değil mi?
Bunda gördüğünüz kısım Beltur. Otoparkın girişi, ilk giriş yaptığımız yerde sol tarafta kalıyor. Belediyenin olan yer, yiyecek içecek mevcut. Oradan da faydalanabilirsiniz. Beltur'un sol kısmında kalıyor bu hayvanların ve oyun parkının olduğu kısım. Hemen giriş yaptığınızda sola dönerseniz ilk önce Beltur'a, sırasıyla da sonra oyun parkı, hayvanların olduğu yer ve diğer işte seyir kulesi gibi yerlere ulaşabilirsiniz.
Evet, gösterilebilecek yerleri ve gezilebilecek yerleri gösterdiğimizi düşünüyoruz. Burada yapılabilecek çok fazla aktivite var. Gerçekten büyükten küçüğe herkesin eğlenebileceği bir yer. Sadece göstermediğimiz bir yer, size uzaktan da gösterdiğimiz atlı karıncalar. Ekstra olarak da küçük küçük beltur büfeleri mevcut. Orman içerisinde birçok yerde zaten tuvalet de mevcut. O konuda da sorun yaşamazsınız. Hani biz her zaman geliyoruz buraya. Gerçekten de tavsiye ediyoruz. Çok güzel. Özellikle çocuklu aileler için de çocukları da oyalamak için güzel bir tercih olabilir sizler için.
Evet. Enerji atılabilecek bir yer. Çocuklarla geldiğiniz zaman burada aktiviteler mevcut. Kendiniz de gölgede oturup kahvaltınızı, yemeğinizi yiyip zaman geçirebileceğiniz yerler mevcut.
Evet. Hemen.
Güzel, biz eğlendik. Burası da güzel, eğlenceli bir yer.
Evet. Çok güzel.
Çocuklu aileler için de bireysel olarak da gelirseniz, yalnız da gelseniz.
Bizim çocuğumuz yok. Biz hep geliyoruz.
Evet, güzel.
<laughs> Biz her zaman geliyoruz buraya. Gerçekten güzel.
O zaman
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı ve evet.
abone olmayı unutmayalım destek için. O zaman
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
hoşça kalın.